Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açacağız kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, evet niyetlerimiz abone olanlara değil mi? Yorum yazanlara ve beğenenlere arkadaşlar, niyet enerjilerine herkes dahil olsun lütfen. Ve bunun faydasını gördüklerini birebir de yaşayacaklar aslında. Nedir totemlerimiz? Aklınızdaki kişinin baş harfi sizin toteminiz. Ne olsun istiyorsanız yorumlarda görelim. Ee, ya da videoya denk geldiğiniz saatler. Tam bugün bu saatte aklınızdaki kişinin seninle ilgili düşünceleri ne, hisleri ne diye bakacağız arkadaşlar. Önemli. Tam bugün, tam bu saatte ne zaman denk gelirseniz. Evet arkadaşlar, aklımızdaki kişinin önce bir hayatında ne oluyor diye bakacağız. Daha sonrasında da, daha sonrasında da ne düşünüyor, aklında neler var aslında seninle alakalı ee, ya da daha sonrasında da neler hissediyor değil mi? Akıl başka çalışır aslında, kalp de başka çalışır biliyorsunuz. Evet, bir odaklanabilir miyiz aklımızdaki kişinin tam şu an hayatında neler oluyor? Hemen bir bakacağız arkadaşlar. Evet, aranız bozulmuş. Ee, ara bozucu insanlar var dedi ve bundan kaynaklı da endişeliyim diyen bir aklınızdaki e, kişi okuyoruz aslında gündemde. Tekrar bir birliktelikten bahsediyor. Bunun için de çözüm arayışı dedi arkadaşlar. Ama üçüncü kişi ya da üçüncü durumlar e, araya girmiş. Üçüncü kişi bildiğiniz bir üçüncü kişi olabilir. Ya da arkadaşlar e, enerji olarak ya da bakın arkadaşları da bir üçüncü kişi eylemdir. İş ortamı da bu şekildedir ya da ailedir arkadaşlar. Her şey üçüncü durum engeli olabilir ama aranız e, bir sebepten bozulmuş aslında. Şu an için e, kişi diyor ki çözüm yolları arıyorum. Hatta bunun için kafamda bazı planlar da var. Bir kurnazlık enerjisi de çalıştıracak. Yani arayı bozanlarla alakalı e, yani ne yapabilirim? Evet, bazı şeyler bu şekilde oldu. Çözümü arıyorum çünkü seninle birlikte olmak istiyorum. Evet, yapın totemleri. Bu kart totemlik bir kart arkadaşlar. Birliktelik, arzu. Ee, evet. Ee, bunun için de kafasında bazı planlar var. Kurnazlık ne olabilir? Aniden açılan sosyal medya engeli olabilir, telefon engeli olabilir ya da böyle bir sizi gözlemlemek olabilir aslında. Şu an için e, bunlardan bahsediyor. Bugünlerde şu anda kişinin aslında seninle ilgili kafada bazı projeleri var desek çok daha doğru olur. Evet, şu an E, sizi gözlemliyor. Biraz önce söylemiştim değil mi arkadaşlar? E, gözlemliyor çünkü siz ne yapıyorsunuz bu durumda? Şu an içinde her ne yaşıyorsanız küs, ayrı, dargın, ex-partner ya da birliktesiniz ama sıkıntılı. E, burada e, bu konuları aslında sen nasıl karşılıyorsun diye e, bir merak enerjisi içerisinde. E, sadece birlikte olmak istiyorum bakın ama bunu birlikte yapmamız lazım. Yani benim hatam varsa örneğin ya düzeltmeme fırsat vermen lazım ya da olduğu gibi kabul etmen lazım. E, birlikte olmamızın e, aslında e, yine kararını ve yolunu e, beraber ver, vermemiz gerekiyor dedi. Çözüm anahtarı e, demiştik, e, düşünüyor böyle kapalı kapıları açayım diyor ama arkadaşlar e, orada bir bolluk bereket arzusu var. E, her şey böyle önüme gelsin, serilsin ve ben bir anahtar bulayım, bir çözüm yoluna gireyim bizle alakalı dedi. Bir kurnazlık enerjisi demiştik. Evet, şu anda huzursuz aslında. Kurnazlığı da şu, e, siz onu huzurlu görüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yani ben bakıyorum Nermin Hanım iyi, aslında keyifli. Tabii ki her zaman söylediğim kolektif bir okuma arkadaşlar. O nedenle sizin aklınızdaki kişi bu kolektifin içerisindeyseniz şu an bu durumu yaşıyor. Onu söyleyeyim. Ama kolektifte değilseniz, yani o da nedir? İlişkiniz bitmiş olabilir arkadaşlar. Hiç istemem. Her seferinde söylüyorum. Ee, ama bittiyse de aklımdaki kişiyi normal nasıl görüyorsanız öyle bir hayatta yaşıyor olabilir. Bilemiyoruz. O nedenle danışmanlık önemli. Bir kere de olsa yolunuz ve yönünüz için arkadaşlar bir danışmanlık almalısınız. Evet, devam edelim. Almak isterseniz de Shorts videolarında WhatsApp iletişim numaram var. Oradan yazarak bilgi alabilirsiniz. Evet, şimdi arkadaşlar kişi aslında değişim dönüşüm istiyor. Onu söyleyeyim. Ee, ve burada sadece birlikte olabilmemiz için biraz zaman dedi e, gerekiyor. Çünkü şu an bu süreçler ağır. Ee, önce ikimiz de içimizde bulunduğumuz durumu kabul etmemiz lazım. Ee, bu, bu süreçte biraz zaman e, diyor. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım süreciniz yavaş. Bunu söyleyebilirim. E, çünkü e, şimdi bir anahtar bulunuyor, çözümler oluyor ama sürekli hep aynı yerde tıkanıyorsunuz. E, ondan talebiniz ilişkideki biz demek, ilişkiye ivme katmak ya da işte gel git değil artık bu konuyu çözmek diyorsanız e, kişinin gündeminde aslında bir çözüm var ama sürekli aynı yerde dönen bir durum tekerrür ediyor. Bundan kaynaklı süreçler aslında biraz yavaşlıyor çünkü bir ivme kazanamıyor. E, burada her an demiştik ki bir kurnazlık enerjisi var. Bir iletişime geçmek ya da bir görünüp kaybolmak arkadaşlar. Bir nabız yoklamak gibi. E, ama içinden geçenleri de e, bu arada yazabilir diyor kartlar bize. Çünkü öyle arzu ediyor. Yani bir derdini, sıkıntısını bir anlatacak size ama bir kurnazlık var orada. Kulağınız bir açık olsun diyebilirim. Durumunu anlatmak açısından böyle oldu ama böyle aslında gibi. Ama orada bir ufak bir yine Bir şey yapın yani yüzde yüz e, çok e, böyle kabullenmiş, aslında sorumluluk alabilecek gibi henüz gündeminde değil. Onu söyleyebilirim ama bir mesajlaşma mı, bir yazışma mı e, var. Sadece sizin istediğiniz gibi yani bu ilişki artık netlikte zaman onu söyleyebiliriz. Yavaşlıyor. Çünkü iki tarafın belki birbirinden istekleri biraz daha farklı olabilir diyebiliriz <clears throat> arkadaşlar. Evet, kişinin gündeminde bunlar vardı. Bakalım. Peki düşünceleri ne seninle ilgili bir odaklanabilir miyiz? Kolektifim, abonelerim, yurt içi, yurt dışı danışanlarım, e, videoya tam bugün, tam bu saatte gelen ve yeni abone olan bütün güzel arkadaşlar, her biriniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz. Evet, ne dedi? Ne dedi arkadaşlar? Şu an e, bir şeyleri değiştirmem gerekliliğinin farkındayım. İlahi adalet. Adil olanı yapmam lazım. Arkadaşlar adalet kartımız da geldi ve her şeyi değiştirmek istiyorum. İletişime geçmek istiyorum. Seninle bir hayata yürümek istiyorum. Durumu düzeltmek istiyorum. Aynı zamanda somut da adım atmak istiyorum. Her şeyi istiyorum aslında. Bakın fakat burada bir zaman kavramına, evet bakın zaman kavramı. Arkadaşlar burada da e, bir zaman arzusu var. Şunu da söyleyebiliriz. E, bu zaman içerisinde e, süreç yavaşlıyordu ama yavaşlaması bu sürecin sizin açınızdan iyi. Her şeyi değiştirip dönüştürebilmek için her ne kadar arzulasam da, evet arzulasam da arkadaşlar bunun için bir somut adım gerekiyor. E, şu an, şu an e, bunu yapsam yine yıkılacağız diyor. Bakın arkadaşlar şu an ben bu konuyu acilen bugün bana kalsa hemen yapmak istiyorum. Fakat bugün bunun çözümünü yapsam, zamana bırakmasam süreci yine her şey aynen tekerrür eder. Her şey alt üst olur diyor arkadaşlar. Zamana bırakmasının bir sebebi var. Bunu söyleyebilirim size. Çözüm yolu var ama şu an için değil arkadaşlar. Çünkü burası önemli. Bugün adım atsam ya da bugün olayları düzelttim desem ya da bu gelgitli enerjiler için özellikle e, tamam e, bugün kendimi topladım, bu ilişkide biz diyeceğiz ya da bir karar verdim ama bu yanlış olur. Zaten yalan da olur arkadaşlar. E, çünkü kişi bunu kendi de farkında. Diyor ki evet benim zamanım e, arkadaşlar sekizli bir vakit. sekiz gün, sekiz hafta içi, sekiz ay içi bunu söyleyebilirim. Beklentileriniz aslında e, ya da onun yapabilecekleri sizinle ilgili düşüncelerinde e, bu sekizli rakamda e, düzeltebileceğini ya da yeni bir inşa edebileceğini söylüyor arkadaşlar. Devam edelim bakalım, devam edelim. Yeniden doğmak. Evet, adil olan bu.
E, her şeyi de değiştirmek e, ama bazen galiba kadere teslim olmak da gerekiyor. Bir şeyleri değiştirecek olan belki ilahidir diyor arkadaşlar. Evet, uzak bir zamanda olacak belki bu durum. E, ki e, bu videoya denk gelen arkadaşlarım, arkadaşlar sürekli bu döngüyü yaşıyor olabilirsiniz. E, ilk defa da yaşıyor olanlar olabilir ama kolektifin çoğunluğunda sürekli tekerrür eden bir durum olduğu için şu an evet aramızdaki durumla alakalı biraz zamana kesin ihtiyaç var. Zihnim şunu söylüyor. Bugün bir şeyleri düzeltmeye çalışıp adım atıp ya da yine vaat etsem ee, bakın yine her şey yıkılacak dedi. Yine her şey yıkılacak çünkü hep aynı yerde e, sıkıntıya düşüyormuşsunuz. Konu her neyse. Şu an için zihinsel bir aydınlanma da yaşıyor ama yedili bakın sekizli vakitlerde şifalanacak bu durum. Sekizli arkadaşlar bekleyin. Ee, çok büyük değişimler göreceksiniz. Çözüm yollarının bugün istesem seninle ilgili konularda bazı şeyler yapabilirim ama bu net bir çözüm değil diyor. Çok önemli. Her şey yine alt üst olur diyor arkadaşlar. Çünkü daha önce de aynı şeyler olmuş olabilir. Tabii ki kolektifin çoğunluğu için söylüyorum arkadaşlarım. Evet, devam edelim. Yeniden doğmak, paylaşım yapmak, derdini anlatmak ya da seninle ilgili konuları konuşmak açısından tekrar biz demek için bir haberleşme, bir iletişime geçmek istiyor. Fakat bazen bazen e, bir durmak gerekiyor diyor. E, Böyle biraz ölü taklidi yapıyor arkadaşlar. Şu an için bitti gitti diye düşünüyor olabilirsiniz. Evet, aranızda soğukluk ve mesafe var ilişkiyle alakalı. Ama neydi konu aslında? Sürekli aynı şeyin tekrar etmesi. Zihinsel bir aydınlanma yaşıyor ee, ve şu an için içine kapanmış. Dolayısıyla size de bazı şeyleri çok ifade etmek istemeyen ama kalbini de kalbini de e, böyle dışarıya doğru anlatıp da size bazı şeyleri ifade etmek istemiyor. Etsem yine yıkılacak diyor. Onun için biraz da inandırıcı da değil arkadaşlar. Kolektifin çoğunluğunda söylediğim gibi sürekli aynı döngü yaşanıyorsa değil mi? İnandırıcılığını da yitirmiş oluyor aslında. Şifaya ihtiyaç var. Herkes bir şifa yazsın. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım bakın seninle ilgili düşüncelerinde bolluk bereket olacak. Güzel şeyler de olacak. Ve hatta şifalanacağız da diyor. Ama bunun için özellikle sekizli vakitlere işaret ediyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Evet, sizinle ilgili düşüncelerine devam edeceğiz. Burada net bir çıkarım var aslında. Bunu söyleyebiliriz değil mi?
Evet, onarmak, telafi etmek istediğini aslında size söylemek istiyor dedi. Hatta sizinle aynı yerde olmak, aynı evde olmak, aynı ortamda olmayı istediğini. Ama bunun için yeni bir hayat kurulması gerekiyor. Yani her şey sarsıldı. Yeni bir hayat sıfırdan başlanması gerekiyor. Bunun için zaman kavramı önemli ve kadersel bir e, dönüşümden bahsediyor. Yani sürekli gitgelli, e, aynı şeylerin yaşandığı bir ilişki istemiyorum dedi arkadaşlar. Bunları dönüştürmek için ve değiştirmek için yolumuzun ışıl ışıl aydınlanması için neydi? Bolluk, bereket olması gibi e, özellikle şifa enerjisi, e, yolumuz açılsın, yönümüz açılsın, her şey ışıl ışıl olsun, güzel olsun. Ama bununla ilgili biraz bir e, kişilere kadere teslimiyet var arkadaşlar. Söylediğimiz gibi sürekli tekrar eden bir durumsa ya da bir ya da iki fark etmez arkadaşlar. Bir şey tekrara düştüyse oradan tekrar tekrar devam edecektir çünkü. Buraya kadar da kişinin düşüncelerinde bir kadere teslimiyet var şu an. Zamanla çözülebilecek konular diyor aklınızdaki kişi. Evet, düşünceleri bunlar da arkadaşlar. Şimdi olayın şurasından bakarsak yine aynı şey yaşanacaksa zamana bırakmak iyi, değil mi? Belki de e, bu zaman dediği sekizli vakit değil mi? sekiz saat, sekiz hafta içi e, olabilir. Ona niyet edelim arkadaşlarım. Evet, devam edelim bakalım. Seninle ilgili hisleri ne diyor? Kalbinde neler varmış? Hmm, korkuyorum dedi. Arkadaşlar korkuyorum aslında. Kafamda bazı planlar kuruyorum. Evet. Ee, daha erkene almak açısından sekizde değil de ona göre arkadaşlar kalbinde de daha üçlü vakitlerde daha erken bir şeyleri çözmek istiyorum. Ama yine de e, bunu yapamıyorum dedi arkadaşlar. Kafa karışıklığım, bazı çözüm yolları bulamayışım e, beni e, bu duruma getirdi ve e, kader e, ağlarını ördü aslında. Şu an seni mutsuz ettiğimi de farkındayım dedi ve beşli vakitlerdir mutsuzsunuz arkadaşlar. Daha çok ona göre yedi ve beşli vakitlerdir. Önce ee, arkadaşlar yedili vakitlerde çok fazla üzüntü ve keder ama beşli vakitlerde de sanki böyle biraz daha durumu farkında e, vardığınızı, e, kişinin aslında daha önce de bu süreci size yaşattığını, sanki tekrar toparlanabilir enerjisine de beşli vakti, vakitlerde geldiğinizi e, söylüyor. E, ve diyor ki bugün evet e, bu sıkıntıyı yaşıyoruz ama biz seninle zaten fikirsel çatışmada yaşıyorduk. Anlaşamadığımız konularda Ama bugün gelinen noktada kendimle de kavga eden bir enerjiyim. Bugün, bugün üçlü vakitlerde atıyorum arkadaşlar. üç saat içinde sana yazmam gerekiyor. Bunu istiyorum. Ya da üç gün böyle alın lütfen. Ama bunun bir zamanı var. Bu sekizli vakitlere gitmek zorunda. Çünkü bugün gelsem de, bugün bir şeyleri değiştirdiğimi söylesem de e, yine aynı şeyler yaşanacak dedi. Tekrara düşen durumlar var arkadaşlar. Bugünkü kolektifin e, çoğunluğunda diyebiliriz. Evet, bir korkularımın bitmesi lazım önce e, ve e, bir karar vermem gerekiyor. Yoluma bakmam gerekiyor ama seni gözlemliyorum, gözüm sende. E, buna dikkat edin arkadaşlar. E, ve kendi kendine de aslında çözüm yolları ararken bunun içerisinde kişi kendini de çok fazla sorguluyor diyebiliriz. Ve öfkeli, öfkeli. Çünkü diyor ki ben bazı şeyleri yapamadım. Evet, kendime de öfkeliyim ve senin de bana olan aslında tutumunda öfkeni fark ediyorum ki bunda da haklısın dedi arkadaşlar. Evet, bazı aramızda sırlar vardı, e, gizemli durumlar vardı. Bugün geldiğimiz noktada hep aynı yerde tekrar düşme sebebimiz benim sakladığım gizli saklı durumlar ya da arkadaşlar vaat edip yapmadıklarım e, bizi e, bu hale getirdi diyor arkadaşlar kişi bize. Değil mi? Bakalım devam edelim. Dahasında ne söyleyecekmiş bize kalbinden geçenlerde, hislerinde. Evet, bazı sıkıntılarım var. Önce sıkıntılarımı çözmem gerekiyor ve ben de üzülüyorum dedi. Şu anda bakın, şu anda üzüntü içinde ben de boğuluyorum, afalladım. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Her şey karma karışık. Yine şöyle, sen bana hesap sormak istiyorsun biliyorum ama burada e, bir zamana bırakmamız gerekiyor. Her şeyi, tartışmayı da bir zamana bırakmamız gerekiyor. Önceliğimiz içinde bulunduğum durumla ilgili bazı kararlar almam. E, şu an için onu iki yüzlülükle suçlamış olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bana öfken var diyor. Bana öfken var ama ben kendime de öfkeliyim zaten ve hala korkuyorum. Evet, bazı şeyler açığa çıkmış arkadaşlar aranızda. Ee, ve buradaki bu duruma olan tepkinizi de merak ediyor. Ama korkulu bir enerji, bunu söyleyeyim. Bilinçaltı korkusu ve kaygısı yaşayan bir enerji. Şu an için iletişime geçmekle ya da harekete geçmekle ya da her ne yaşıyorsanız arkadaşlar bunu yapmakla ilgili kendiyle de e, kavga eden, korkan bir enerji. Sadece sezgileri aslında ona bazı şeyleri düzeltmesi, şifalandırması, bir yol arayışına girmesi gerekliliği konusunda tetikliyormuş. Onu söyleyebiliriz. E, rüyalar da görüyor aslında aklınızdaki kişi. Devam edelim bakalım hislerine.
Kişinin hislerine bakıyoruz arkadaşlar. Bitmedi bu hikaye dedi. Dikkat ettik değil mi? Aslında biten bir durum yok. E, sadece sakladığım durumlar var. Yani sana karşı olan hislerimi, e, şu an içinde bulunduğum durumla alakalı geride tutmak durumundayım. Çünkü aynı döngüyü yaşıyoruz. Şu an bu bir kutunun içerisinde, bir şişenin içinde saklıdır. Hayal ediyorum zamanın çabuk geçtiğini. Evet, e, ve benim bir şeyleri artık çözümleyebildiğimi ya da senin e, ve hatta burada bir dua enerjisi var arkadaşlar. Bu maskelenen durumların açığa çıkmasıyla alakalı bazen de iyi ki açığa çıktı dediğim durumlar da var diyor. E, çünkü eninde sonunda zaten bilinecek olan şeylerin bir şekilde ortaya çıkması da iyi oldu. E, şu an için evet gitme zamanım e, diye düşünmüştüm kalben. E, ama bu gidiş aslında e, olayları düzeltme çabam, sekizli vakitlerdeki e, gelişime bir hazırlık diyor arkadaşlar bize. Buradaki detay da şu vardı değil mi? E, bugün gelsem yine aynı şeyleri yaşarız tekrara düştüğü için. Ama bu videoya denk gelen arkadaşlarım bakın sekizli vakitlerde ondan, ondan istediğiniz oranda bir iletişim ya da durumla alakalı bir toparlanma alabilirsiniz. Çünkü hisleri şu an e, bunu söylüyor aklınızdaki kişinin arkadaşlar. Bakalım, bakalım melekler ne söyleyecek bize? üç kart onun için alalım, üç kart onun için alalım. Bu kişi, bu kişi yaşam amacını değiştirecek. Arkadaşlar bir odaklanabilir miyiz? Aklınızdaki kişinin medeni durumu farklıysa eğer bir yön değişikliği yapacak. Bu kişi yaşam amacını belirleyecek diyor melekler. Yani e, burada e, oradan bir çıkmak istediğine karar veriyor ama iki yol iki durum. Amacını belirledikten sonra seninle ilgili konularda kutlamalar yapabilirsiniz. Güzel şeyler yapabilirsiniz. Ama bu zamana bıraktığı konular da aslında e, amaç olarak gerçekten bu hayatta ne istiyor, ne istiyorum e, diyor. Eğer bildiğiniz bir üçüncü kişi enerjisi varsa e, ondan kaynaklı bugün bu durumu yaşıyorsanız e, yaşam amacını net olarak belirleyecek bu kişi. O ya da bu şekilde bir yol e, ayrımına geliyor. Amacını bulduktan sonra e, tam olarak netleşecek demek ki burada bahsettiği kişinin aslında sekizli vakit bunu işaret ediyor arkadaşlar. Peki sizin için ne söylüyor melekler? Biraz arın. Evet, biraz arın ve e, iste. Sen önce ne istiyorsun? Bu kişiyle alakalı iste. Bir dua et, iste diyor arkadaşlar. Ve önce bir zihnini sustur da, bir zihnini sustur. Tam olarak ne istediğine karar ver, bir dinle. İnsanları dinle, kendini dinle, kendin konuşma e, aslında. Ve neyi isteyeceğini bil diyor kartlar bize bu konuyla alakalı. Bu kişiyi gerçekten istiyor musun, istemiyor musun?
Kişi çünkü burada biraz zamandan bahsediyor değil mi? Biraz da zaten bildiğiniz mevzulardan bahsediyor. Onun bir karar vermesi gerekiyor ama burada, burada e, diyor ki size sen ne istediğini bili- biliyor musun? Yani oraya bir odaklan. Onun karar vermesini mi bekleyeceksin? E, yoksa kendi yoluna mı bakacaksın? Değil mi? Hiç kimsenin ilişkisi bir insanın iki dudağı arasında değildir. Aslında yine kararları ve yönleri sen belirlersin. Kalmak istersen kalırsın. E, ne istediğine dikkat et. Gitmek istersen de gidersin diyor arkadaşlar. Aslında güzel bir okuma ama zamana yayılmış bir okuma ona göre. Ama bu videoya denk gelen arkadaşlarım sekizli vakitlerde mutlaka o ya da bu şekilde e, gerçekten istediğinize yakın şeyler duyabilirsiniz. Ondan şu anki e, düşünceleri ve hisleri bunlar arkadaşlar. Evet, ne diyelim, ne diyelim. Güzel bir okumaydı diyelim. Bunun altındaki detayı bir alalım ama değil mi? Zaman dedi, çözüm dedi. Bugün gelirsem yine her şey yıkılır dedi. Burası önemliydi. Evet, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı. Özellikle abonelerime. Videoyu yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan ve abone olan